Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Babul yemini fit talaki vel itak. Burada vel itk demiş. Şeyde şerhinde fark etmez. İtak, itk. Yani talakla ilgili, köle azadı ile ilgili yeminler hakkında bir bahis. Gale, bir zevç dese hanımına, in veletti fe enti keza. Eğer çocuk dünyaya getirirsen sen şöylesin. Yani boşsun dese. Ya da buna benzer ne dese, köleye de dese ki eğer sen cariyeye efendim çocuk dünyaya getirirsen sen hürsün veya çocuğun hürdür dese, gelecek aşağıda. Han ise yemin bozulur bil meyyiti, ölü çocukla. Yani kadın ölü çocuk dünyaya getirirse, cariye ölü çocuk dünyaya getirirse. Velev kâle, bir efendi dese, efendim ne dese cariyeye in veletti fehuve hurrun. Eğer sen çocuk dünyaya getirirsen o çocuk hürdür dese. Feveledet meyyiten. Kadın da cariye de ölü çocuk doğursa, sümme hayyen, sonra yaşayan bir çocuk doğursa, utrikal hayyü, İmam-ı Azam'a göre yaşayan çocuk azat edilir. Çünkü çocuk deyince efendim kimi kastediyor? Yaşayan olanı. Öteki zaten öleni azat mümkün değil. O zaman şart nereye taalluk eder? Diri olarak doğana. Hilafen lehuma, İmameyn bunun aksini söylüyor. Onlara göre de yani çocuk ölü de doğsa doğmasıyla şart bulundu diyor. Yemin çözüldü. O da çocuğun doğması. Öyle değil mi? Peki. Bir başka mesele hilafen lehuma. İmameyn diyor ki İmameyn çocuk diri de doğsa, ölü de doğsa hiç ne ölü zaten ölünün azat olması mümkün değil. Diri de doğsa hiçbirisi efendim azat olmaz. Ve fi evveli abdin emlikuhu, ya da böyle yemin etse. Dese ki ve fi evvelu abdin emlikuhu. Tabi yemin ediyor ki ilk sahip olduğum, ilk kölem sahip olursam fehuve hurrun, hürdür dese. İlk sahip olduğum köle, ilk. Femeleke abden, bir köleye malik olsa, satın alsa, utika, azat edilir. Neden azat ediliyor? Çünkü o evveliyeti kazanmış. Evveliyet demek yani kendisinden önce başka şahıs olmayan ferttir yani fert. Mesela ikinci deseydi, efendim başka deseydi o zaman değil. Bak bu ne diyor? İlk.
O zaman evveliyet sıfatını taşıyor. Azad olur. Velev meleke abdeyni ma'an. Peki iki köleye birden ne olsa, sahip olsa, iki tane köle. Hani ilk dedi de iki değil de iki köleyi bir akitle satın alsa, sümme ahara, sonra üçüncüyü alsa, la yu'taku vahidun minhum, onlardan hiçbir tanesi ne yapılmaz? Azat edilmez. Neden? Burada çünkü ilk demedi. Şimdi ikisini bir aldı. Orada ilki belli değil. Ondan sonra üçüncü de zaten ilk değil.
Evet.
Üçüncü de ilk değil. O zaman ilk ikiden birisi de azat olmaz. İlk ikiden sonraki aldığı diğer üçüncü de azat olmaz. Burada öyle söylemiş. Ne demiş burada? لِعَدَمِ teferrudi ve sebqi. Orada yani tek başına alınan birisi yok. Çünkü demişti orada ilk, ne demişti orada? İlk kölemi azat ederim demişti. İlki zaten iki aldı. Ondan sonra bir tane daha aldı. Hiçbirisi de azat olmaz. Velev zâde, aynı kelimede ilave etse efendi neyi? Vahdehu. Yani tek olarak aldığım hürdür dese utikal aharu utikal ahiru ahir. O sonki ahar ya da diğer üçüncü aldığı ne olur? Azat olur. Niye? Orada ne demişti? Efendim ilk aldığım, ilk malik olduğum. Önce iki aldığı zaten o şeye şamil değil. Üçüncüsü لِأَنَّهُ اَوَّلُ abdin melekehu vahdehu. Tek başına malik oldu o. Önceki iki beraber aldı zaten. Anladınız mı? O zaman ilk defa tek olarak aldığı üçüncü köle, ona da diyor ki tek başına münferiden aldığım azat olsun diyorsa efendim azat olur. Önceki ikilere şumulu yok onun. O son tek olarak aldığına. Vahdehu tek olarak aldığımı diye ifade etse efendim o ilk iki azat olmaz ama son aldığı bir, o bir kelimesini zikrettiyse tek başına aldığımı diye o zaman o azat edilir. Velev kâle, bir adam dese, ne dese? Ahiru abdin emlikuhu. Ahiru abdin, efendim son olarak sahip olduğum köle hürdür dese. Ne diyor efendi? Diyor ki son olarak aldığım köle.
Femate, o sahibi de ölse, malik yani bade milki abdin vahidin, bir köleye malik olduktan sonra sahibi ölse. Orada ne demişti zaten? Ben en son köleyi alırsam o hürdür dese. Son köleyi aldı ve adam öldü. Sahibi. La yu'taku, azat edilmez bu köle. Çünkü öyle, orası değil mi bu? Çünkü bu köle efendim azat edilmez diyor. İzil aharu ismun li ferdin lahikin. Şimdi son aldığım köle diyor. Aslında son değil ki. Son demek için daha önceden köle almış olacak ve ondan sonra köleler almış olacak ki en son aldığı o olsun. Şimdi bu zaten son aldığım köle dedi. Üçüncüden kölesi yokmuş. Bir köle aldı. Onun önü sonu yok ki zaten. O da efendim o arada da sahibi ölse o köle azat edilmez. Öyle değil mi? Ama velev bade milki abdeyni, iki köleye sahip olduktan sonra üçüncü köleyi alsa da ölseydi, son aldığım köle diye, o zaman ne diyor orada? Velev femate bade milki abdeyni mi diyordu orada? Evet.
Abdin vahid.
Velev bade milki abdeyni müteferrikayni. Efendim ayrı ayrı almış iki köleyi. Bir pazarlıkta değil de birini almış, ondan sonra bir tane daha almış. Bu arada ölse utikal aharu ya da utikal ahiru desek oraya
Sonuncusu.
ahir. Şeyde var, hareke vermiş mi?
Yok.
Utikal ahir. Son aldığı, ikiyi ayrı ayrı almış ya, son aldığı. Çünkü son demek için önceden bir tane olması lazım ki efendim ne olmuş olsun? O son olmuş olsun. İki tane köleye sahip olur ayrı ayrı zamanlarda, ayrı ayrı akitlerde. İkinciyi aldığı zaman ölürse son aldığı ne olurmuş? Azat olur. Çünkü onda ahiriyet sıfatı var. Çünkü ondan önce bir tane daha aldı. Bu hüküm zahirdir demiş. Peki velev bade milki abdeyni müteferrikayni utikal ahir münzü melekehu. Ona malik olduğu zaman, yani ölürsen, yani tam satın aldı ikinciyi, öldü. Min kulli malihi.
Malının tamamından almış olur onu. Çünkü bu sağlığı zamanında almış bunu. Bir insan sağlığı zamanında istediği tasarrufta bulunabilir mal üzerinde. Sağlıklıyken demiş ki son aldığım köle demiş ama iki tane ayrı ayrı zamanlarda köle almış. O zaman ikinciyi aldığında sağlıklı zamanında aldığı için hasta olmadığı zamanında o zaman malının tamamından onun parası geçerlidir. O zaman üçte birden değil de malın tamamından onun parasının ne yapılması lazım? Verilmesi lazım ya da azat olunca malın tamamından gider. Malın tamamından gider. O zaman miras taksim edilmeden önce o köle azat edilir. Onun karşılığı para da malın tamamından sayılmış olur. Yani üçte bir maradı mevt dediğimiz öleceği tahmin edilen, öleceği zannı galiple bilinen hastalıkta eğer bunu yapsaydı malın üçte birinden giderdi. Niye? O zaman malın üçte ikisinde şey yoktur. Tasarrufu yoktur. Burada tasarrufu varken bunu söylemiş. Ve indehuma imameyne göre efendim diğer üç imamın görüşü de buymuş. Yu'taku inde mevtihi öldüğü zaman o şahıs, o köle azat edilir. Mines sülüsi. O kişinin malının üçte birinden. Üçte birinden. Çünkü efendim her hal üzere demiş burada. Her hal üzere dediği efendim yani ister hastalığı, ölüm hastalığı halinde bunu söylesin, isterse sağlığı zamanında söylesin. Çünkü orada ahiriyet sıfatı tahakkuk etti. Ahiriyet sıfatı ne demekti? Yani son olma sıfatı. Çünkü birini almış, ondan sonra diğerini almış. Ve ala haza, bu hilaf üzere bir adam dese ki ahirum ra'etin etezevvecuha, en son evleneceğim kadın fehiye talikun selasen. Yemin ediyor. Diyor ki en son alacağım kadın boştur dese. Peki ne zaman olur o? O kadını aldığı andan itibaren boş olur. Aldığı andan itibaren. Fela terisü, o zaman adam bunu derde ölürse, kadın onun malına varis olamaz. Ama hilafen lehuma, İmameyn diyor ki bunların aksine İmameyn'e göre ölüm zamanında vakı olduğu için bu talakı far sayılmış olur. Yani o zaman talakı far neydi? Kadını mirastan mahrum etmek için tam ölüm hastalığı zamanında kadını boşaması. O zaman sahip olur diyor kadın. Kadın ona varis olur. Evet ve mehrin de verilmesi lazım. Peki şöyle yemin etse ve fi kulli abdin beşşerani bi keza.
Ne diyor burada? Yemin ediyor. Diyor ki her köle beni müjdelerse bir keza efendim şununla mesela derse ki bana işte oğlum askerden geldi müjde dese kölelerden herhangi birisi efendim bir şeyle beni müjdelese fehuve hurrun o hür olsun hür olacak dese febeşşerahu o şahsı da efendiyi de müjdelese selasetün üç köle müteferrikun ayrı ayrı utikal evveli birinci azat edilir, diğer ikinci azat edilmez. Sebebi çünkü diyor burada beşaret ismin isimdir. Li haberin yugayyiru beşaretel vecihi. Yüzü sevindiren bir haberin adıdır. Beşaret ne demek? Sevindirici bir haber. O hangisiyle sevindi o zaman? Birinciyle. Diğer ikinci de o zaman haber versin vermesin. Onda herhangi bir beşaret, yani yüzünde bir surur, sevinç alameti belirmez. Çünkü şey hasıl olmuş. Mesela gerçekleşmiş. O zaman demek ki ne diyordu yukarıda? Her köle ki beni müjdelerse bütün kölelerde efendim o hürdür dese onlardan bir tane üçü birden ayrı, değil de ayrı ayrı müjdeleseler birinci köle efendim ne olur? Azat olur, diğerleri değil. Ama veyin beşşaruhu ma'an üçü birden müjdelerlerse, üçü bir anda geldi, hangi müjdeyi vereceklerse onu verseler. Utiku efendim azat edilirler üçü de. Niye? Burada beşaret hepsinden bir şekilde bir anda tahakkuk etti. Evet. Febeşşernahu bi gulamin halim ayetine buna delil getirmiş. Mesela febeşşernahu bi gulamin halim kimle ilgili? İbrahim Aleyhisselam'la ilgili. Biz onu çok güzel, yumuşak huylu bir çocukla efendim ne yaptık? Müjdeledik. Şimdi burada orada ne oldu? Bak febeşşernahu bi gulamin halim. Çünkü müjde burada Cenab-ı Hak Teala tarafından. Ve onun için burada diyor müjde birinde tahakkuk eder. Üçü birden haber verirse üçü de bir anda azat olurlar. Peki velev kâle bir Veli diyorum efendi dese, men ahbarani mekane beşşerani, beşşerani'nin yerine ahbarani dese, orada ne diyor? Kim bana haber verirse, yani müjdelerse değil de yemin ediyor, vallahi kim bana haber verirse dese, utiku fil veçeyni, her iki şekilde de azat edilirler. Niye? Mesela diyor ki kim bana oğlumun işte geldiğini haber verirse, isterse hepsi birden haber versin, isterse sırayla ayrı ayrı üçü ayrı ayrı zamanlarda haber versinler. Efendim üçü de ne olur? Azat edilirler. Başka bir mesele, velev neva niyet etse bir adam keffaratehu, kefaretine, mesela kefarette yemin kefareti olur, zihar kefareti olur, katil kefareti olur, öyle değil miydi? Bunların ilk şeyi neydi? Köle azadı. Ha, mesela bir adamın şeyi var söyleyin, kefareti var üzerinde, kefaret borcu. Kefarete niyet etse, bir şirai ebihi, babasını satın almakla. Nasıl babası satın alır? Babası köle olur. Köle olan babasını üzerindeki kefaretin düşmesi sebebi niyetiyle alsa, zaten babasını aldığı zaman o hür olur zaten. Ama diyor ki ben babamı üzerindeki kefaretin düşmesi için o sebeple alıyorum ve azat ediyorum dese, o zaman ne olmuş olur? Kefaret üzerinden düşer. Kefaret yerine geçer. Öyle diyecek değil mi? Sekatat bak, bu kefaret düşer. Bize göre diyor burada. Yani Hanefi mezhebine göre. İmam-ı Züfer ve Eyyim-i Selasi'ye göre efendim kefaret yerine geçmez. Evet. Ama İmam-ı Azam'a göre, İmam Muhammed'e göre, Ebu Yusuf'a göre geçer. Bize göre fetva o. Hilafen lehuma. Yok, orası değil. Nereye geldik şimdi?
La bişirai evet.
La kefaret düşmez. Bir şirai emetin, bir cariye satın almakla. Öyle cariye ki istevledeha bin nikah. Yani evlenmekle kendisinden çocuk doğmasını istediği bir cariyeyi. Mesela bir cariyeyi alıyor. Niçin alıyor? Onun yanına varacak, ondan bir çocuk talep ediyor. Ondan bir çocuk doğacak. Bunu şimdi alırsa, bu kefarete niyetle bunu alırsa kefaret düşmez. Tamam mı? Kefaret düşmez. La teskutu kefaratuhu demektir. Oradaki bir sakadat ve la olunca o zaman düşmez manası. La teskutur keffare manasına.
Mesela dese ki bir başkasının cariyesine ben bununla efendim evlenip bundan çocuk olmasını istiyorum. Ve bunu satın aldığım, seni satın aldığım zaman sen hürsün ve yemin kefaretimden dolayı dese, sonra onu satın alsa o azat edilir ama şart bulunduğu için fakat kefaret üzerinden düşmez. Tamam mı? Ne diyor mesela? Eğer seni satın alırsan sen benim yaptığım yemin kefaretinden dolayı hürsün dese. Sonra da onu satın alsa cariye azat edilir ama fakat kefaretten düşmez. Çünkü onun hürriyeti efendim neyle olacaktı? Çocuk dünyaya getirmekle. O oluşmadı. Evet. Ev abdin halefe bi itkihi. Ya da bir köle satın alıyor ama yemin ediyor azat edeceğim diye. Mesela şöyle dese. İnişteraytu, burada var tabii sizin kitaplarda yok o. İnişteraytu hâdel abde fehuve hurrun. Vallahi şu köleyi satın alırsam hürdür dese, sonra da onu kefaret niyetiyle satın alsa kefaret düşmez. Niye? Şart neydi şart orada? Satın alırsam demişti. Şart oydu. Satın aldı, hür oldu. O zaman kefaret düşmez. Kefaret borcundan kurtulmuş olmaz. Evet. İlla ancak kefaret borcundan kurtulmuş olur. İngale derse efendisi, inişteraytüke, eğer seni satın alırsam fente hurrun an kefareti. Kefaretimden dolayı hürsün derse, bak böyle. Ötekinde ne diyordu? Seni satın alırsam sen hürsün diyordu. Burada da diyor ki seni satın alırsam üzerimdeki kefaret borcunun düşmesi için seni hürriyete kavuşturuyorum dese efendim o zaman geçerli olur. Ve fi inteserraytu emeten. Bu kelime de farklı bir kelime. Bakın. Dese ki inteserraytu emeten. Bir cariyeyi odalık olarak, odalık. Ne demek odalık? Bir evde, bir odada tutuyor onu. Onun yanına var mı? Onun odalığı oluyor. Cariyelerde nikah gerekmiyor. Yani cariyeyi alıyor. Ondan sonra diyor ki sen benim odalık işte senden istifade etmem için seni böyle satın alıyorum dese. Bunun için satın alıyorum dese. Teserri neymiş teserri? Şerhinde diyor ki huve en yetebevve biha beyten. Onunla bir ev oda hazırlaması ve tehussaha, onu oraya tahsis etmesi. Yani dışarı çıkmasına engel oluyor. Oraya buraya gitmesine engel oluyor. Sen diyor benim odalığımsın diyor. Efendim bunu söylerse ne olur? Fehiye hurratün. O ne olur o zaman? Hürdür.
O zaman ne olurmuş o? Hür olurmuş, öyle değil mi? Bu metinde öyle demiyor mu? Ve fi inteserreytu emeten fehiye hurretun. Eğer bir cariyeyi odalık olarak alırsam o hürdür dese, inteserra men fi mülkihi, eğer kendi mülkünde olanı odalık yaparsa, vaktel half, o yemin vaktinde utikat azat edilir. Başkasının mülkünde olanı alacağım demiyor. Odalık yapacağım demiyor. Ne diyor? Kendi mülkünde olan, önceden mülkünde olan cariyelerinden bir tanesine diyor ki vallahi eğer seni odalık olarak işte kendime tahsis edersem sen hürsün dese, kendi mülkünde olan tam da o yemin yaptığı vakitte o kendi mülkündeyse utikat o ne olur? Azat edilir. Ama ve inteserra, odalık olarak satın alacağı bir cariyeyi satın alır da kimden? Men melekeha, ona malik olan, badehu, şeyden sonra, yeminden sonra ona malik olan eğer onu odalık olarak tayin ederse la tu'taku, o azat edilmez. Kendi mülkünde olmayana çünkü bunu söyledi. Peki ve fi kulli memlukin, ve fi kulli memlukin li, bana ait olan her köle hürrün, hür dese. Bana ait olan her köle, dikkat edin. Şimdi kölelerin çeşitleri var. Mesela müdebber var, ondan sonra ümmü velet var, mükatepler var. Ne diyor bu adam? Yemin ediyor. Diyor ki vallahi bana ait olan bütün köleler hür olsun diyor. Utika abiduhu. Bütün köleleri ne olurmuş? Azat edilir. Ve müdebberuhu, müdebberleri de. Müdebber neydi? Adam şart koşmuş. Ben öldüğüm zaman siz hürsünüz dediği kimseler. Ve ümmehatu evladihi, ümmü veletleri. Ümmü velet de yanlarına varıp da kendilerinden çocuk doğan cariyeleri. O zaman benim ne kadar kölem varsa bana ait hepsi hürdür dediği zaman bunların hepsi ona dahil olurmuş. Anlaşıldı inşallah. Evet. Peki illa la mükatebu. Ama bu arada mükatepleri olsa. Mükatep neydi? Mesela diyor akit yapmış, mükatebe akdi. Sizin değeriniz şu kadar para. Gelin bunu kazanın, gelin serbestsiniz. İstediğiniz yerden kazanabilirsiniz. Gidin çalışın, bu parayı kazanın, getirin bana verin. Siz hürsünüz dese. Bu sözde, bu yeminde onlar dahil olmazmış işte mükatepleri. Çünkü onlar kısmen hürriyete kavuşmuş demektir. Ya da kısmen müstakil kimseler demek onlar. Onlar buraya girmez. Peki.
Başka bir mesele. Ve fi hâzihi talikun ev hâzihi ve hâzihi tullikatil ahiretü. Adam üç tane hanımı var. Dikkat edin. Dese ki hâzihi talikun, şu boştur dese birinci hanıma. Ev hâzihi ve hâzihi ya da ikincisi bu. Ya da şu ve şu boştur dese tullikatil ahiretü, sonki kadın boş olur. Ve huyyira fil evveleyn. İki evvelkilerden muhayyerdir. Hangisini isterse onu boşar. Bak dikkat edin şimdi. Ne diyor mesela kadını işaret ederek? Hâzihi talikun. Şu boştur. Ondan sonra ev değil mi orada da? Ev hâzihi ve hâzihi. Ya da şu ve şu ve şu boş olsun derse tullikatil ahiretü, üçüncü boş olur. Ve huyyira fil uleyeyn. Evveleyn değil orası. Uleyeyn. Evveleyn olsaydı orada iki tane ya olmazdı. İki tane ya var. Uleyeyn. İlk ikisinde muhayyer kılınır. Çünkü ev ne içindi? Ev tahyir için. Ne demek? İkisinden biri. O veya öteki. Demek ki şu kadın boş olsun derse işaret edince o boş oldu. Ondan sonra diğer ikisine şu ve şu da boştur dese. He?
İki kişi bile boşalır.
O zaman iki tanesini daha zikretti.
Evet.
Sonuncu kadın ne olur?
O bile.
Boş olur. Ama önceki iki hakkında muhayyerlik var. Onlardan hangisini dilerse onu boşar. Peki ve kedel itku, azat da böyledir. Mesela bir efendi dese, hâdâ hurrun dese, bir köle işaret ederek şu hürdür dese, ev hâdâ ve hâzâ ya da şu ve şu hürdür dese, ondan sonra iki şahıs daha söylese, utrikal ahir, sonuncu azat edilmiş olur. İlk iki de muhayyerdir. Onlardan hangisini isterse onu azat eder. Ve kedel ikraru, ikrar da böyle, ikrar. İkrar ne demek? Mesela borç ikrarı, suç ikrarı. İkrar da böyle. Mesela diyor ki, filanın benim üzerimde 1000 dirhem alacağı var. Ya da filana 1000 dirhem vereceğim var. Sonra diyor ki, veya işte şu ve şuna da biner dirhem vereceğim var. Ya da 500'er dirhem vereceğim var.
Ne diyor bakın önce? Filan kimse için üzerimde onun 1000'i var. Ya da benim ona vereceğim 1000 var. Ya da dese ki ikrar ediyor. Li fulanin ve fulanin. O zaman şu ve şunun için de benim üzerimde 1000 var dese. O zaman kânet hamse mi'e lil ahir demiş. Son 1000'in 500'ü o sonki ikrar ettiği kimse içindir. Diğer 500 de ilk evvelkiler içindir. İlk evvelkiler için. Yani o zaman orada tahyir var. Onlardan hangisini dilerse o 500'ü de onlardan birisine verecek. Çünkü orada tahyir var. Fetvada bunun üzerine demiş. Tamam mı? Fetvada bu görüşün üzerine bitti değil mi?
Evet.
İşte konu bu. Velhamdülillahi Rabbil alemin.